Efendim, ee, dur bir dakika bakayım. Efendim yeniden herkese merhaba. Ee, bugün sekiz Mayıs akşam saatleri e, dünya basınını taramadık. Günün özetini toparladık. Yarınla ilgili tahminlerde bulunalım. Şimdi yarın dokuz Mayıs Rusların İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanya'sını yendikleri gün dönümü olarak, zafer günü olarak e, kutlanacak törenler var. Her yıl Rusya hem e, Soğuk Savaş döneminde hem de Putin'den sonra ikinci Çarlık dönemine geçişte bu e, zafer törenlerini yapıyor. E, Putin'in hedefi Ukrayna'yı işgal edip halkına yeni bir zafer sunmakta, ancak beklediği olmadı ve zafer yerine hezimet benzeri bir durum yaşıyor. O devasa Rus ordusu çakıldı kaldı. Bugün itibariyle yaklaşık yirmi yedi bin tane askerini kaybetti. Birçok general ve o binlerce subayını kaybetti. Bu çok önemli rakam. Ee, ve Rus ordusu şu anda e, ciddi anlamda e, bir sıkıntı içerisinde ve generaller sanki merkezi emir komuta zincirini sahadaki generaller e, pek de önemsemiyorlar. Şu anda birinci derecede askerlerin can güvenliğini sağlamaya çalışıyorlar. Şimdi yarın Rus e, lider Putin e, halkına bir zafer vaadi e, de bulunacak. Artık zafer müjdesi vermeyecek. Sadece vaat edecek. İşte biz Donbas'ı, Donetsk'i falan kurtardık. İşte Rusları kurtardık. Ukrayna'da da Nazilerle savaşıyoruz diyecek ve Batı'yı ciddi anlamda farklı yönlerden tehdit edecek. Benim tahminim o yönde. Ve bu tehdit Batı'nın dikkatlerini başka yere çekecek diye düşünüyorum. Ee, Batı'nın dikkati başka cephelere çekilince bu sırada e, herkes oturup önüne şapkasını koyup düşünecek ve kendisini çek edecek Batı. Şimdi e, yaklaşık son üç yüz yıldır dünyanın kaderini tayin eden, dünya siyasetini belirten İngiltere, e, yıllardır Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile özel bir müttefiklik ilişkisi kurmaya çalışıyor. Gerçekten çok özel bir müttefiklik. Sanki yüz yıl önce dünyada üç tane Türk İmparatorluğu'nu yıkmamış ülke gibi Türkiye ile can ciğer kuzu sarması e, rolüne büründü, geçti ve bunu gerçekleştirdi. Şimdi e, Türkiye'de çıkarı gereği bunu kabul ediyor. Fakat diğer yandan İngiltere aynı zamanda zaman zaman kendisine silahlı güç olarak kullandığı Amerika Birleşik Devletleri'nin de Türkiye ile ilişkilerini bu düzeye getirmesini istiyor. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin N S A'nin en tepedeki e, güvenlik, savunma ve istihbarat biriminin önemli aktörü olan Pentagon ile C I A arasında bir savaş çıktı. Pentagon'daki generaller Soğuk Savaş dönemindeki kalma zihniyetin ürünüymüş gibi ısrarla Türkiye'yi e, dışladılar ve e, Bosna Savaşı'nda, doksanlı yıllardaki Bosna Savaşı'nda Türkiye'yi kulağa çekilmen, te, çekilmesi gereken düşman ülke pozisyonuna soktular. C I A buna hep karşı çıktı. Daha sonra deşifre olan C I A raporlarında da gördüğümüz gibi C I A Türkiye ile müttefiklik ilişkisinin NATO çerçevesi içerisinde devam edilmesi gerektiğini ve Türkiye karşıya alınmaması gerektiğini ısrarla belirttiler ama Demokratından Cumhuriyetine kadar hiçbir Amerikalı hükümet Türkiye ile bu ilişkilerini düzeltmedi. Düzeltme yoluna gitmedi. Ee, şimdi ve gelen bütün hükümetler e, Türkiye'nin etrafında bir ateş çemberi oluşturmaya çalıştılar. Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan birden bu yana Türkiye'nin etrafında ve Türkiye'yi de içine dahil ettikleri bir bölgesel harita, coğrafya değişikliğine gitmeye çalıştılar. Coğrafya harita git-, değişikliğine gitmeye çalıştılar. İşte Irak'ı üçe böldüler, Suriye'yi böldüler, Türkiye'yi de ikiye böleceklerdi, hatta üçe böleceklerdi. Ee, Irak projesi gerçekleşti ama e, Suriye projesi e, Türkiye engel oldu. Şu anda evet Suriye'de Esad rejimi değil, Şam'a sıkışmış bir rejim var fakat e, hamdolsun Suriye, Suriye hala bölünmüş değil. Tabii bunları tek başına Amerika Birleşik Devletleri götürmedi. Orta Doğu'da ve İslam dünyasında çıban başı olan ve İslam'dan intikam mezhebi olarak adlandırılan İran Şiası. Bakın İslam Şiası demiyorum. İran Şiasını temsil eden e, İran Molla rejimi Amerika Birleşik Devletleri ile bu anlamda İslam dünyasında ciddi ortaklıklar sergiliyor. Bunu Ahmedinejad da söylemişti. Biz olmasaydık Amerika Afganistan'ı işgal edemezdi. İşte Suriye'de birlikte hareket ediyorlar falan. Irak'ta da hakeza Irak'ı işgal ettiler. İran'ın kuklalarını Amerika Birleşik Devletleri getirdi Irak hükümetinin başına. Konumuza gelelim. Türkiye e, bu planları e, bozdu e, ve Türkiye'yi zaman zaman ad, e, şey içerisine düşman ülke ve en son hedef ülke haline getirdiler. Türkiye ne yaptı? Türkiye on beş Temmuz Uluslararası Casusluk ve İhanet Şebekesi FETÖ terör örgütünün darbe teşebbüsünden ordusunu kurtarıp hemen Münbiç operasyonu yaparak A B D'nin bölgemizdeki hemen dibimizdeki terör devleti projesini ve yüz yıllık projesini yerle bir etti. Ee, akabinde e, A B D bölgeyi daha da karıştırmak istedi. İşte Rusları oyun içerisine çekti. Fırat Kalkanı ve bugün de devam eden Pençe Kilit Operasyonu gibi bir dizi operasyonla müdahalelerle Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgemizdeki yani Güneydoğu sınırımızdaki hayallerini hak ile yeksan etti. Ancak öldü mü o hayaller? Hayır, ölmedi. O planlar hala devam ediyor. Hala Amerika Birleşik Devletleri her yıl yüzlerce milyon dolarlık silah, mühimmat ve nakdi yardım yapıyor. Ee, şimdi e, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin ha- hareket sahasına çekilerek bir e, parçalama sürecini istedi. İşte ülkemizde Hendek Savaşları denen işte bazı ilçeler sözde terör örgütü tarafından işgal edilip bağımsız bir yer kurulmak istendi ve e, bunun cevabı verildi. Türkiye Suriye'de Amerika'nın planlarını bozup e, Amerika'nın ortağı olan P K K'lı terör örgütünü kovduğu yerler Amerika Birleşik Devletleri de Türk askeriyle karşılaşmak istemedi. Kendi üslerini terk ettiler ve sözde düşman oldukları Rusya'ya teslim ettiler üslerini. Düşün, NATO'da müttefikler Türkiye ile, o üslerini Türkiye'ye vermediler, Ruslara devrettiler. Neden? Çünkü tekrar söylüyorum, ben ta bin dokuz yüz doksan üç yılında Bosna Savaşı'ndan sonra o zaman yayınlanan haftalık bir cuma dergisi vardı. Haber dergisi. Benle yaptığı röportajda ben şunu söylemiştim. Muhabir de çok şaşırmıştı. Öldüyse Allah rahmet etsin, yaşıyorsa Allah selamet versin. Ben Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye'nin yakın gelecekte savaşacağını, Amerika'nın Türkiye düşman olarak gördüğünü söylemiştim. Ve e, bugün maalesef e, dediğimiz çıktı. Keşke yanılsaydık. Amerika Birleşik Devletleri iki bin dokuz iki bin on yılında Türkiye'de hatırlarsanız dershane tartışmaları başladığında Türkiye fark etti bunu. O dershane tartışmaları başlamadan önce Amerika Birleşik Devletleri FETÖ terör örgütüyle birlikte içeride yıkıma girişmişti ve o sırada Türkiye'yi resmi fiili olarak hedef ülke konumuna kaldırmıştı ve e, Türkiye bunu da atlattı. Ancak Ukrayna-Rusya savaşı Pentagon'daki soğuk, soğuk savaş kalıntılarına e, ve o soğuk savaş kafasına sahip generallerin yanıldığını bir kez daha ve çok acı bir şekilde gösterdi. Her gün binler, e, şu anda savaşta hem Rusya tarafında hem Ukrayna tarafında on binlerce gencecik çocuklar ölüyor. Ve bunların hepsinin bir anası, babası, büyük çoğunluğun eşi ve çocukları var. Allah acıyı kimsenin evine düşürmesin arkadaşlar, savaş çok başkadır. Ömrüm cephelerde geçti. Bu film izler gibi olmuyor savaş. İnanın Allah korusun. Bulunduğunuz şehir, bakın semtteyin, şehire bir top mermisi düşerse bütün hayatınız biter. Hele evli ve çoluk çocuk sahibiyseniz aklınız başınızdan gider. Onlarca yılım cepheleri görmekle ve cephelerde yaşamakla geçti. O yüzden Allah düşmanıma bile savaş e, görmeyi nasip etmesin. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşında Türk dünyasının çok önemli dört aktörü neredeyse birbiriyle örtüşen politikalar sergilediler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Azerbaycan Cumhuriyeti, Özbekistan ve Kazakistan Cumhuriyeti herkesi şaşırtan bir tutum sergiledi. Evet, Türkiye Cumhuriyeti ve Azerbaycan tamam. Tam bağımsız ülkelerdi. Azerbaycan e, da Türkiye gibi iki arada bir derede kalmadı. Rusya ile ilişkilerini sürdürdü ama Ukrayna'ya yardımını devam ettirdi. Hatta Ukrayna'da tarım ve ticari hayatın devam etmesi için Ukrayna'da bulunan SOCAR'ın bütün istasyonlarına Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev talimat verdi. Bedava e, akaryakıt verildi o araçlara. Ve e, Sayın Aliyev burada bir şey gösterdi bütün dünyaya. E, şu anda silolarında yirmi beş milyon ton buğday bulunan e, Ukrayna, Odessa'daki silolarda e, Avrupa'nın önemli bir kısmının, Orta Doğu'nun ve Afrika'nın gıda deposu, tahıl deposu. Ve İlham Aliyev müthiş bir zekayla bu sistemin bozulmaması için, dünyada açlığın başlamaması için, özellikle ma- mazlum Afrika'da bu sistemin devam etmesi için akaryakıtı bedava verdi ve tarım hayatını ve nakliye sürdürdü. Ancak Ruslar şimdi Odessa'yı abluka altına aldılar ve gemilerin giriş çıkışına izin vermiyorlar, Odessa'ya vuruyorlar. Şimdi e, aynı şekilde e, Sayın Aliyev Rusların birinci hedefi olan, Ukrayna'dan sonra birinci hedef olan Moldova'yı da aynı şekilde destekledi ve finans destek veriyor. Şimdi e, ben baba oğul ve Ali, e, Aliyevlere minik bir parantez açmak istiyorum. Türkiye e, Türkleri olarak bizler duygusal e, milletiz işte ve haklı olarak o gün e, Azerbaycan Devleti bağımsızlığına kavuştuğunda e, başlarında Ebulfez Elçi Bey vardı, Ruslara karşı direndi, Bakü katliamını yaşadık. Ardından Karabağ katliamını yaşadık, Karabağ'daki soykırımı yaşadık, Rusların eli, Ermenilerin eliyle Rusların gerçekleştirdiği katliamlar ve duygusal olarak Elçiyev'e karşı, Ebulfez Elçi Bey'e karşı bir e, duygusal bağlılık e, yaşadı Türkiye'de, yaşıyor da hala. Ama bu duygusal bağlılık artık e, zararlı bir bağlılık. Şöyle ki, Haydar Aliyev'i göreve davet eden ve onu görevlendiren rahmetli Elçi Bey'di. Ve rahmetli Haydar Aliyev geldi arkadaşlar, yıkılmış, yıkıldı yıkılacak olan ve parçalanmış Azerbaycan'ı toparladı. Ayrılıkçı hareketleri demir yumruğuyla ezdi ve Azerbaycan'ı Rusya'nın da e, dikkatlerini üzerine çekmeden, Rusya'yı da öfkelendirmeden step by step, adım adım devletini güçlü hale getirdi ve güçlü bir devlet haline getirdi. Batı'yla entegre etti. En önemlisi olan dünya ekonomi sistemiyle entegre haline getirdi. Ve burada e, bu muhteşem bir dış politikayı sergiledi. E, o yüzdendir ki şu anda Batı dünyası Azerbaycan'ın enerjisine bağımlı kaldı. Bu rahmetli Aliyev'in başlattığı ve oğlu Allah uzun ömür versin Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in devam ettirdiği politika sayesinde bu oluyor. Şimdi e, çok açık ve net söyleyeyim. Sayın İlham Aliyev şu anda dünyada dengi ender bulunan devlet başkanı olduğunu söylesem abartmış olmam. Muhteşem bir zeka, muhteşem bir diplomasi yürüten bir insan. Bir yandan Rusya ile e, savaşın başladığı hemen haftasında Rusya ile belirli anlaşmalar yapıyor. Öbür yandan Ukrayna'yı besliyor. Buna işte diplomatik zeka ve devlet aklı denir.
E, ve e, ateşin ortasında Sayın Aliyev ülkesinin üçte biri işgal altındayken ordusunu Kafkasların en savaşçı ordusu yaptı. Kafkaslar'da Türkiye Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri'ni çıkarın, yenilmeyecek tek güç Azerbaycan Türk Silahlı Kuvvetleri'dir. Bunları İlham Aliyev yaptı. Ülkesini Avrupa refah seviyesine taşımaya çalıştı ve Avrupa'nın ekonomik enerji olarak ülkesine bağımlı haline gelmesini sağladı. İşte buna zeka denir. E, lafı uzatmadan söyleyeyim. Sayın İlham Aliyev sadece Azerbaycan için değil, emin olun Türk dünyası ve bölgemiz için de bir şanstır. Onun varlığı hem Kafkasya'da barışın temeli hem de Türk dünyasında tek çatı altında bir güç oluşmanın katalizörüdür. Aynı şekilde Özbekistan Cumhurbaşkanı Sayın Mirzoyev de ülkesinin tam bağımsızlıkçı politikalar sergilemesini sağladı ve Türk dünyasının birlikteliği için inanılmaz çaba sarf etti. Ve sonuncusu olarak da ülkemizde sosyal medyadan boş beleş gerçekten üç beş kelime ezbere bilen e, insanlarıyla sözde milliyetçi ve ümmetçi boş kafaların tukaka ettiği, kimin Rusçu, kiminin de Çinci diye iftira attığı Kazakistan Cumhurbaşkanı Sayın Kasım Cömert Tokayev'dir. Sayın Kasım Cömert Tokayev de o Rusçu, Çinci diyen ve ayrıca Rusya'yı, Çin'i, bütün dünyayı şaşırtan bir politikası oldu Ukrayna-Rus savaşında. Rusya'nın yanında yer almadı ama Ukrayna'yı da yalnız bırakmadı. İşte böylesine onurlu bir e, dış politika yürüttü. E, ve Türkiye bu süreçte enteresan, Türkiye, Azerbaycan ve Özbekistan ile pişti olan politikalar sergiledi Sayın Tokayev. Bu sırada Sayın Tokayev bu kadar iftira atanların ve mesela ben tanıdıklarımdan söyleyeyim, çoğunun Allah inancı var. Bu insanların e, Tokayev bu kadar iftira attıktan sonra nasıl kendisiyle helalleşeceğini çok merak ediyorum. Onlara bir yol göstereyim. E, Kazakistan'ın yeni Ankara Büyükelçisi Sayın Abzal e, Sapar e, Bekuli'yi takip ediyorum. Kendisiyle ne görüşmüşlüğüm var ne tanışmışlığım var. Sadece Türkiye'ye atandığı günden bu yana onu takip ediyorum. Bir kere mükemmel Türkiye Türkçesi konuşuyor. Ee, ve müthiş bir diplomatik e, harekette yapıyor. Çok, çok zeki bir insan. Şimdi bu şahsa, bu Sayın Büyükelçi e, e-mail yoluyla veya bizzat elçiliğe gidip kendisinden rica ederek Cumhurbaşkanı Tokayev'den helallik isteyebilirler. Müthiş bir diplomat bu insan ve emin olun e, ben eminim Sayın Büyükelçi e, Sapar Bekuli bu talepleri Sayın e, Tokayev'e iletecek ve Sayın Tokayev'den de helallik alacağına eminim. Çünkü tuttuğunu koparan bir diplomat. Kendi Cumhurbaşkanı'ndan da e, böyle bir şey e, elde edebilir diye düşünüyorum. Gerçekten Sayın Tokayev'den herkesin helallik dilemesi lazım. Ona bu iftirayı atan, Çinci, Rusçu diye iftira atanlar. E, devletini insanlar ancak böyle ayakta tutar, böyle korur. Rahmetli Haydar Aliyev'e de olmadık iftiraları atıyordunuz. Olmadık e, laflar söylüyordunuz ama ne oldu? Bir baktınız dev bir Azerbaycan, çelikten bir Azerbaycan ortaya çıktı. Kim yaptı bunu? Azerbaycan'ın bölünmesini kim engelledi? Ayrılıkçılığı kim demir yumruğuyla ezdi? Sayın İlham Aliyev. Onun politikalarını devam ettiren kim? Sayın e, şey Sayın rahmetli e, Haydar Aliyev. Politikalarını devam ettiren oğlu Sayın İlham Aliyev. Allah uzun ömür versin. Şimdi Tokayev, Mirzoyev, Aliyev üçlüsü Türk dünyası için inanılmaz bir nimet ve şanstır arkadaşlar. Türk Devletleri Konseyi'nin işlevle, işlevsel hale gelmesi ve ortak siyasi, askeri birliktelikleri kurabilmesi için e, sanki Ukrayna-Rusya savaşı gerekiyormuş gibi bir durum çıktı ortaya. Bu savaştan sonra inanın bu dört ülke, dört büyük güçlü ülke, e, küçümsemeyin, e, Kazakistan'ın toprağı Türkiye'nin neredeyse üç katı, nüfusu çok fazla, yirmi milyon civarında, e, Özbekistan'ın da öyle. Hele Azerbaycan zaten muhteşem ekonomisi var, nüfusu da e, hayli fazla, yirmili rakamlarda. Şimdi bunlar Türk e, Konseyi'nin, Türk Devletler Konseyi'nin işlevsel hale gelmesi ve ortak siyasi askeri birliktelikler için çok eminim, çok yakında, hem de yarın kadar yakında, yakın bir zamanda adım atacaklar. E, ve e, bu zaten e, Türk Dünyası Konseyi, bu e, konseyin e, ne demek olduğunu Batılılar yeni yeni anlamaya çalıştılar. Batılı medyada özellikle Amerikalı e, düşünce kuruluşların yayın organlarında yazanlar e, artık Amerika'nın Türkiye ile barışması gerektiğini ve çünkü Türkiye üzerinden ancak Orta Asya ile iletişim kurabileceğini söylüyorlar. Şimdi bakın görün, bu Ukrayna Savaşı devam ederken yarın, fazla uzay değil, yarına bakın. Batılı başkentler, batılı devlet adamları, bu da Amerika'da dahil olmak üzere, bu dört başkente sinek gibi konacaklar. Ee, bu ülkelerle Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan ve Kazakistan'la ilişkilerini yoğunlaştıracaklar. Çünkü şunu gördü Batılılar. Türk ordusu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ordusunun yanı sıra Azerbaycan'daki Türk Silahlı Kuvvetleri, Azerbaycan Türk ordusu çelikten yumruk gibiler. Ve bunlar şimdi Özbekistan ve Kazakistan'la da siyasi bir birlikleri kuruyorlar, bir çatı birlikleri kurdu. Bunun varacağı yer hem ekonomik hem askeri bir birlikteliktir. O zaman gelişen Çin tehdidi ve Rus tehdidine karşı artı iki gücün birleşmesine karşı ortada bir tampon hat gerekiyor. Bu nedir? Türk dünyasıdır. Türk dünyasının başat aktörleri kim? Kazakistan, Özbekistan, Azerbaycan ve Avrupa ile sınırı olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Şimdi bunlar e, Yarın çok yoğun ilişkiler göreceksiniz, haberler okuyacaksınız. Küçük haberlere dikkat edin, özellikle yabancı medyada. Şimdi ben e, şunu çok merak ediyorum gerçekten. E, Allah uzun ömür versin. Sayın Tokayev, e, Kazakistan Cumhurbaşkanı, Sayın İlham Aliyev, Sayın Kasım Cömert ve e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şucu bucu diye hakaret eden, iftira atanlar, sözde milliyetçilik, ümmetçilik ve Türkçülük adına çemkirenler, e, bir anlık olsa bile utanıp başlarını önlerine eğecekler mi? Hele hele özellikle Sayın Aliyev ve Tokayev'e attıkları iftiralardan dolayı. Evet arkadaşlar, Ukrayna'daki savaş en çok Türk dünyasının daha hızlı hareket etmesine sebep oldu, oluyor ve kendisini milletine adayan bu dört cumhurbaşkanının özverili, özverili çalışmaları e, meyvelerini çok yakında, yarından daha yakında, yarından daha e, yakın bir zamanda bu meyveleri toplayacağız. Buna emin olun. Orta Doğu'da da Irak Kürt Bölgesel Yönetimini, e, özellikle e, Kürt, e, Kürt Bölgesel Yönetiminin eski başkanı olan Mesut Barzani'yi de bu yapının yanına eklerseniz, eklemlerlerse, bunu başarabilirlerse buna emin olun. Yemen'den ta Kazakistan'ın Çin sınırına kadar bu bölge barış, huzur ve özgürce ticaretin yapıldığı yer olacak. Niye Mesut Barzani diyorum? Çünkü Mesut Barzani'nin sırtını dayayacak tek hiçbir yer yok. Mesut Barzani ve Irak Kürt Bölgesel Yönetimi de biliyor ki Türkiye ile ilişkileri güzelleştikçe kendileri ayakta kalabilecek. Çünkü Arap ve Fars ne olursa olsun oradaki Kürtleri yiyecekler veya kendilerine uşaklık yapabilecek kutla yönetimler getirmeyi planlıyorlar. Mesut Barzani gibi Müslüman, dindar, Sünni bir insan eğer bu yapının içerisinde yer alırsa emin olun e, özellikle İran'ı o planları çökecek ve dediğim gibi Yemen'den Türkistan'a kadar, Doğu Türkistan'a kadar dünyanın en güvenli, en huzurlu bölgelerinden biri olacak. Bekleyin, görün. Hem de çok fazla değil. Dediğim gibi belki yarın şair Mehmet Akif dediği gibi belki yarından da yakın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.